Selam arkadaşlar. Bu konumuzda telefon numaranıza WhatsApp'a kaydolduğunuzda veya WhatsApp uygulamasını kaldırıp yeniden kurulum sırasında size sorulacak 6 haneli unutmayacağınız bir şifre oluşturarak WhatsApp'ın hacklenmesini nasıl önüne geçebiliriz bunu göstereceğim. WhatsApp'ta iki adımlı doğrulamayı etkinleştirerek hacklenmesini engelleyebiliriz. Bu ayarı dilediğiniz zaman göstereceğim yerden açıp kapatabilirsiniz. Bu işlemleri uygulamadan önce WhatsApp uygulamanız güncel değilse Play Store üzerinden mutlaka güncelleştirin. Videoyu çektiğim an itibariyle iki adımlı doğrulamaya şu şekilde ulaşabiliriz. Sağ üst köşede 3 noktaya tıklayalım. Ayarlar. Bu gelen ekrandan hesaplar kısmına tıklayalım. Bu gelen ekrandan iki adımlı doğrulamaya tıklayalım. Telefon numaranıza WhatsApp'a kaydolduğunuzda veya WhatsApp uygulamasını kaldırıp yeniden kurulum sırasında size sorulacak 6 haneli unutmayacağınız bir şifre oluşturalım. Bu şifreyi kaydedin. Bu şifre sayesinde uygulamanızın güvenlik düzeyini en üst seviyeye çıkartacaktır. Etkinleştir diyelim. Bu kısma unutmayacağınız dilediğiniz şifreyi yazabilirsiniz. Girdiğimiz şifreyi onaylayalım. Eğer şifrenizi unutursanız sıfırlama veya hesabınızı korumak için e-posta hesabınızı mutlaka bu kısma ekleyin. Burada atla seçeneği var, atlayabilirsiniz ama önerim siz de e-posta adresini mutlaka ekleyin. Şifrenizi unuttuğunuz zaman bu e-posta adresinden sıfırlayabilirsiniz. İki adımlı doğrulamayı başarılı bir şekilde etkinleştirdik. Buradan dilediğiniz zaman devre dışı bırakabilirsiniz, oluşturduğunuz şifreyi değiştirebilirsiniz veya e-posta adresini değiştirebilirsiniz. Örneğin bu iki adımlı doğrulamayı kaldırmak istiyorsanız buradan devre dışı bırak diyelim. Devre dışı bırak dediğimiz zaman iki adımlı doğrulama kalkacaktır. Yine bu kısımdan etkinleştirebilirsiniz. Bu konumuzda WhatsApp'ta iki adımlı doğrulamayı nasıl etkinleştirebiliriz veya devre dışı bırakabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Ve eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.